Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz bulut figürünü yapacağız. Her zaman yaptığımız gibi ortadan başlayarak peyote yapacağım için bunu şu şekilde çeviriyorum. Yapacağımız sıralama şuradaki iki boncukla başlayıp ortadan giden hat olacak. Bu boncukları iğnemi almadan önce işaretliyorum. Önce bir altın, 1, 2, 3, 4, 5, 6 beyaz, 2 pembe, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 beyaz, 2 pembe, gene 1, 2, 3, 4, 5, 6 beyaz, bir altınla başlıyorum. İğneme bu boncukları alıyorum. Bunu misinemin sonuna kadar götürüyorum. Burada dönüş için bir altın daha alarak bu altının yanına bir altın oturtacağım. Bu nedenle ikinci boncuktan giriyorum arkadaşlar. İlk üçgenimi oluşturdum. Şimdi bundan sonra sırada 1, 2, 3 beyaz, 1 pembe, 1, 2, 3 beyaz, 1 pembe, 1, 2, 3 beyaz ve bir altın daha var. Bunları da birer boncuk atlayarak sıraya alıyorum.
Son altını buraya alırken iki boncuğa bir de düğüm atacağım. Böylece ortadaki işaretlemiş olduğum sıralar tamamlandı. Şimdi önce bu tarafını, daha sonra da dönüp bu tarafını yapacağım. İlk altından geçiş yaptım. Şu boncuğun içindeyim. Çaprazdaki şu boncukla başlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5 tane beyaz, 2 tane kırmızı, 1, 2, 3, 4, 5 tane beyazla bu sırada tamamlanmış olacak. Şimdi şu sırayı yapmış olduk. Şu boncukları yerlerine aldım. Bu altın boncuğun içinden çıktım. Şimdi ilk atacağım boncuk bu altın boncuk. 1, 2, 3, 4, 5 beyaz, 1 kırmızı, 1, 2, 3 beyaz, 1 altın, 1 beyaz, 1 altınla sıra tamamlanıyor. Buradaki altını atmak için iki boncuktan birden geçip ters yöne bu boncuğu attıktan sonra yandaki boncuktan tekrar dönerek aynı boncuğun içine giriş yapacağım arkadaşlar.
Bunları daha önce tekli PVT'lerde dönüş yolu olarak bir videomda teferruatlı olarak anlatmıştım arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar oradan da izleme yapabilirler. O videomda 4 tane dönüş yolunu göstermiştim. Bu yollardan bir tanesi. Şimdi arkadaşlar aşağı doğru dönüş yaptım. Şimdi yapmış olduğum boncukları işaretliyorum. Şu boncuğun içinden çıkmış vaziyetteyiz. Çaprazdaki ilk boncuğumuz altın. Daha sonra bir beyaz, 1, 2, 3 altın, 2 beyaz, 1 altın, 1 beyaz, 1 altın, 1 beyaz ve 1 altınla sıra tamamlanıyor. Şimdi arkadaşlar en alttaki şu boncuktan çıktım. Şu boncuğu atmam için bu boncuğun içine gelmem lazım. Yandaki boncuktan geçerek o boncuğun içine giriş yapıyorum. İlk altın boncuğumu buraya atacağım. Ondan sonra bir altın daha var. Bir beyaz, iki altın, bir beyaz, 1, 2, 3 altın, bir beyaz ve bir altınla sıra tamamlanıyor. Şimdi şu boncuğun içindeyiz arkadaşlar. Bu boncukları yerine aldım.
Burada tekrar en son attığım boncuğun içine geleceğim ve çaprazdaki şu boncukla başlayacağım. Bir altından sonra bir beyaz, bir altın var. Ondan sonra boncuğumuz yok. Bunu atlamak için şu yandaki boncukların içinden geçip bu boncuğu atacağız. Sonra bir altın daha var. Tekrar önünde boncuk olmadığı için şu boncukların içinden geçip bu boncuğu atarak devam edeceğiz. Daha sonra bir beyaz ve bir altında sırayı tamamlıyorum. Şu boncuğun içine çıktım. Bu boncuğu atmış olduk en son. Bu boncuğun içine dolaşarak geleceğim. Daha önce de atmış olduğum boncukları burada işaretleyerek devam edelim. Bundan sonra yapacağım iş şu iki boncuğu atıp tekrar boş dönüp şu boncuğu atmak. Daha sonra buradan tekrar boş dönüp şu iki boncuğu atmak. En son olarak da şu ve bu boncuk kalıyor. Onları da dönerek yerlerine alacağım. Burada eksik kalan son iki boncuğu da atmak için buradan dönüş yapıyorum. Aynı boncuğun içine dönüp bu boncuğu attıktan sonra boş olarak buraya gelip bu boncuğu atacağım. Daha sonra da ilk başladığım sıraya gelip buradan diğer yarısını yapmaya başlayacağım arkadaşlar.
Bulut figürümüzün bu tarafını yaptık ve ilk başladığımız sıranın alt boncuğundan çıkış yaptım. Önce şu çaprazdaki altın boncukla başlıyorum. Sonra 1, 2, 3 beyaz, göz için bir tane siyah, 1, 2 beyaz, gene bir siyah, 1, 2, 3 beyaz ve bu en yukarıdaki çaprazdaki altın boncukla sırayı tamamlıyorum. Çaprazdaki altın boncuğun içinden çıktım. Bunun çaprazındaki ilk beyaz boncukla sıraya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane beyaz ve son olarak bir altın boncukla sıra tamamlanıyor. Şemamızın yönüne göre şu altın boncuğun içinden çıktık. Çaprazdaki altın boncuğu atıyoruz. Altın boncuktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 beyaz bir altın boncukla devam ediyorum. En üstteki bu boncuk içindeyim. İlk boncuğumuz altın. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 beyaz, bir altın boncukla sırayı tamamlayacağım.
Alttaki şu boncuğun içinden çıktık. Çaprazındaki beyaz boncukla başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 beyaz boncuk. Daha sonra da bir altın boncukla sıra tamamlanıyor. Şimdi şu boncuğun içinden çıktık. Çaprazdaki altın boncuğu atıyorum. Ondan sonra bir beyaz, bir altın, 1, 2, 3 beyaz, bir altın daha, daha sonra bir beyaz ve bir altın var. Şimdi şu boncuğun içinden başlıyoruz. Çaprazdaki ilk boncuğumuz altın, beyaz, altın, beyaz, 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 altın ve altın. Şimdi şu boncuğu atarak devam ediyoruz. Ondan sonra 1, 2, 3 beyaz, 1 altın, 2 beyaz boncukla sıra tamamlanıyor. Şimdi şu boncuğun içindeyiz. Şu altın boncuğu atıyoruz. Sonra 1, 2, 3 beyaz, 1 altın, 2 beyaz boncuk var. Şimdi şu altın boncuğun içinden çıktık. Bunun yanına bir altın boncuk daha oturtacağız. Ondan sonra 1, 2 beyaz, 1 altın, 1 beyaz ve 2 altın boncukla sırayı tamamlayacağız. Şimdi şu altın boncuğu atıyorum. Ondan sonraki boncuklar altın, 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 beyaz ve altın.
Buradaki ilk boncuğumuz altın. Ondan sonra bir altın boncuğumuz daha var. Sonra önündeki boncuk olmadığı için şu boncukların içinden boş geçerek bu altın boncukla sırayı tamamlamış oluyoruz. Artık figürümüzü bitirmek için tek bir boncuk kaldı. Şu boncuğu atmak için buradan dönerek boş dolaşarak bu boncuğu atıyorum. Daha sonra da figürü ne yapmayı düşünüyorsam onun için bir çalışma yapmam gerekiyor. Ben bu figürü yaka iğnesi olarak düşündüm. Arka tarafına bir örüm daha yapıp şu iğneleri buraya monte edeceğim arkadaşlar. Şu iğnelerden buraya bir montaj yapacağım. Şimdi son boncuğumu tamamlayıp ipi bir yerden, arkadan bir yerden çıkartacağım ve diğer işlemlere geçeceğim. Siz isterseniz bunu kolye ya da bilekliğe çevirmek isteyip iki tarafına ya da üstüne bir kulp yapabilirsiniz. Arkadaşlar, daha önceki hafta gösterdiğim gibi iğneyi figürümüzün arkasına örerek monte ettik ve bu iğneyi buraya Oturtmuş olduk. Böylece bu aparattan bir yaka iğnesi oluşturduk. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.